Neden İslam'la çözüm bulunur, başka şekilde bulunmaz? Çünkü İslam doğrudan şahsı düzeltmenin, şahsı tedavi etmenin, geliştirmenin, değiştirmenin e, üzerine odaklanır. Kişi kendi iç dünyasında e, çözümlere ulaştığı zaman buna bağlı olarak dışarıya e, yansıma, yansıması olur. Şimdi e, evvela e, dünyalık zevkler, mal, mülk bu konularda en doğru anlayışı benimsedikten sonra adaletin mutlaklığı üzerinde durur. Ve asıl olan zaten gerçek anlamda insanların aradığı şey mutluluk, huzurdur. Onun yolunu sağladığı için geri kalan her şey çözülür.